Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Twitter şifresini unutan Ali şifresiyle ilgili şunları hatırlıyor. 10 haneden oluşuyor diyor. Önce 10 haneyi bir çizelim şöyle. Bu 10 hanenin son 6 hanesinin herhangi 3 tanesi birbirinden farklı asal sayılardır. Yani şu son 6 hanede birbirinden farklı 3 tane asal sayı var arkadaşlar. Bakın özellikle son 6 hane diye belirttiği için burada 10'un altılısı deyip 6 tane hane seçmenize gerek yok. Ama son 6 hanenin herhangi 3 tanesi dediği için 6 haneden 3 tane seçeceğiz. Yani 6'nın üçlü kombinasyonunu uyguluyoruz. Seçtiğimiz 3 hanede ne var? Birbirinden farklı asal sayılar var. Bu 10 haneli şifre ise arkadaşlar sayılar ne olmak zorunda? Rakam olmak zorunda. O zaman rakam olan asallara bakacağız. Onlar da nedir? 2, 3, 5 ve 7'dir. Yani bu 4 taneden birbirinden farklı olmak üzere 3 tane sayı seçip buraya yerleştireceğiz. Bir tane haneye kaç tane gelebilir? 4 tane. Bir tanesini kullandık diyelim ki. Diğer haneye ne gelebilir? 3 tane. Bir tanesini daha kullandık. Son haneye de 2 tane kalacaktır. Böylelikle 3 haneyi asal sayı yapmış olduk. İkinci maddeyi hallettik. Üçüncü maddeye gelelim. Son 6 hanenin diğer 3 tanesi 3 hariç 3'ün birbirinden farklı katlarıdır. Bakın 3'ün katları nedir? 0, 3, 6 ve 9'dur. Fakat 3 hariç dediği için bunu atıyoruz ve yine birbirinden farklı diyor arkadaşlar. Biz zaten 3 tane haneyi 6'nın üçlüsü olarak asal sayılar için seçtik. Otomatikman diğer 3 haneye de 3'ün katı olan sayılar kalacaktır. Bunlar da birbirinden farklı olacak. O zaman bir tanesine 3 tane gelebilir. 0'ı kullandık, attık. Diğerine 2 tane, sonuncuya da bir tane kaldı zaten. Üçüncü maddeyi de hallettik. İlk 4 hanede X ve Y harflerinden ikişer tane vardır. Yani şurası X, X, Y, Y şeklinde. Fakat bunlar yer değiştirebilir değil mi? O zaman 4 faktöriyel şeklinde yer değiştirirler. Fakat 2 tane X, 2 tane de Y özdeş olduğu için 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyoruz. Buradan 6'nın üçlüsü 20'dir. Onu 4 çarpı 5 diye yazalım. Burası 4 çarpı 3 çarpı 2. 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı burası ne olacaktır? 12 bölü 2'den 6 olacaktır arkadaşlar. Bakın 6, 5, 4, 3, 2. Bu nedir? 6 faktöriyeldir. Yani şunlar gitti. 4, 3, 2, 1 de 4 faktöriyeldir. Bunlar da gitti. Demek ki 6 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel olacaktır. Diğer sorumuz f a'dan b'ye tanımlı fx eşittir x kare artı 6x artı 8 fonksiyonu veriliyor. A kümesi verilmiş, yani tanım kümesi. Buna göre diyor B kümesinin elemanları birer kez kullanılarak 4 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Yani görüntü kümesini elemanlarını kullanacağız arkadaşlar. Bunun için de tanım kümesindeki elemanları fonksiyonda tek tek yerine yazıp görüntü kümesinin elemanlarını oluşturmamız lazım. Bakın öncesinde bu fonksiyon biraz daha basit hale getirilebilir. X kare artı 6x artı 8'de ben buna 1 ekleyip çıkarsam ne olur? X kare artı 6x artı 9 eksi 1. Şurası tam kare olacak. Yani x artı 3'ün karesi eksi 1 olacak arkadaşlar. Bakın bunda x yerine değer vermek daha kolay buna göre. O zaman başlayalım. F Eksi 8. X yerine eksi 8 yazınca 5 yaptı. 5'in karesi 25, eksi 1 24. F eksi 7 4 yaptı. 16 eksi 1 15. F eksi 6 3 yaptı. Karesi 9, 1 çıkardık 8. F eksi 2 1 yaptı. Karesi 1 çıkardık 0. F0 ne olacaktır? 9 eksi 1 yine 8. F1 eşittir 16 eksi 1 15 ve son olarak F2 eşittir 25 eksi 1 24. Bakın burada çıkan sonuçlar B kümesinin elemanları. Fakat bu bir küme olduğu için tekrar eden nesneler bir defa yazılır değil mi? İkişer defa yazılmaz. O zaman bunun elemanları ne olacak? Bakın şu alt kısım olacak. Alttaki 3 tanesi zaten yukarıda aynen var. Demek ki B kümesi 0, 8, 15 ve 24 olacakmış. Şimdi biz bu B kümesinin elemanlarını birer kez kullanarak 4 basamaklı kaç farklı sayı yazabiliriz? Buna bakacağız. Bakın 2 basamaklı ikişer tane sayı var. Ben bunları yan yana getirsem 4 basamaklı sayı olmuyor mu arkadaşlar? Ama bunları ayırmayacağım. Bakın 1 ile 5'i ve 2 ile 4'ü ayıramam. O zaman bir bütün olarak düşünürsem burada 2 tane sayı varmış gibi düşünün. Kendi aralarında kaç farklı şekilde yer değiştirir? 2 faktöriyel şeklinde yer değiştirirler. Buradan 2 tane sayı oluştuğunu görüyoruz. 2 basamaklı bir sayı seçerim. Diğer iki basamak sayısını da tek basamaklı sayılardan seçerim. Yani 0 ve 8 olur. 15'i yine bir bütün olarak düşüneceğim. Bunu parçalayamam. 3 faktöriyel şeklinde yer değiştirir. 1, 2, 3 sayı var. Fakat 0 burada başa geldiği zaman mesela 0, 15, 8. Bu 4 basamaklı bir sayı değil, değil mi? Dolayısıyla 0'ın başa gelmesi basamak değerini düşürdüğü için onu geri almamız lazım. Biz burada onu da hesaplamış olduk. Onu da nasıl yapıyorduk? Kaç tane sayı var? 15'i bir tane sayı gibi düşünün. 1, 2, 3. Kaç tanesi 0? Bir tanesi. Çıkar onu, 2 tane kaldı. Çarpı 2 bölü 3 diyoruz. Bu hamleyle 0'ın başa gelme ihtimallerini geri almış oluyoruz arkadaşlar. Hocam bu nasıl oldu diyenler varsa bunu tekrarlı permütasyon konusunda anlatmıştık. Başa 0 gelme meselesini orada detaylıca mantığına da girmiştik. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi veya diyorum, biz 15 için bunu düşündük. Bir de 24 için olabilir değil mi? 24'ü kullanırım. 2 tane de rakam kullanırım. Aynı durum bunda da oluşmayacak mı? Bu yine bir tane sayı gibi düşüneceğiz. Yani 3 faktöriyel çarpı 2 bölü 3 olacaktır. O zaman 2 artı burası 6 bölü 3 2 4 yaptı. Artı bir 4 daha eşittir 10 olarak cevabımız bulunacaktır. Diğer sorumuzda düzlemde 5 çember ve 4 doğru en çok kaç noktada kesişir diyor. Bakın çemberler 2 tane seçtiğinizde 2 noktada kesişir. O zaman 5 taneden 2 tane seçiyorum. 2 farklı noktada kesiştikleri için 2 ile çarpıyorum. Doğrular 2 tane seçtiğinizde tek noktada kesişir. O zaman 4 tane doğrudan 2 tane seçiyorum. Tek noktada kesiştikleri için 1 ile çarpıyorum. Bir doğruyla bir çember 2 noktada kesişiyorlar değil mi arkadaşlar? Bakın bir tane çember seçiyorum. Bir tane de doğru seçiyorum. 2 noktada kesişiyorlar, çarpı 2 diyorum. Bakın bu yaptığımız işlemlerde mesela şunda 5 çember ve 4 doğrunun da kesişim noktasını hesaplamış oluyoruz. Biz birer tane numune seçtik buradan. Sonra çarpı 2 dedik. Hepsini hesaplamış olduk. 2 tane numune seçtik. Hepsini hesaplamış olduk. 2 tane seçtik. Hepsini hesaplamış olduk. Buradan kaç tane geliyor arkadaşlar? 10 çarpı 2'den 20. Buradan 6. Buradan 20 çarpı 2 40 geldi.
Toplamda kaç tane kesişim noktası oldu? 66 tane. 34. soruyla devam ediyoruz. Zeminde bulunan Ömer 6 basamaklı bir merdiveni her basamakta ya bir ya da iki basamak çıkarak 6. basamağa kaç farklı şekilde ulaşabilir? Önce şu merdiveni bir çizelim arkadaşlar. Şimdi 6 basamaklı merdivenimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ömer de şurada olsun. Bakın önce birer birer çıkar. Yani bir adım attı. 1, 1, 1, 1 şeklinde toplamda 6 adım atar değil mi? 3, 4, 5, 6. Birer adım atarak çıktı. Veya bakın şimdi ikişer ikişer toplayarak gidiyorum. Şu 2 1'i tek bir adımda iki basamak çıkarak halledebilir. Veyahut da şu 2 1'i tek bir adımda halledebilir. Şu 2 yine duruyor. Veya 2, 2, 2 yapabilir. Yani ikişer ikişer toplayarak gidiyoruz. Bakın buradaki birler özdeş. Buradaki ikiler özdeş arkadaşlar. Yani mesela bir adım atmış, sonra bir adım daha atmış, sonra iki adım atmış, sonra yine iki adım atmış. Burada şu iki adımla şu iki adımı yer değiştirse bir şey değişir mi arkadaşlar? Hayır. Yine iki adım iki adım atmış olur buralarda. Yani özdeş durumlar. O yüzden burada tekrarlı permütasyon yapacağız. Bakın 6 tane birin yer değiştirmesiyle bir şey değişmez özdeş oldukları için. Yani buradan bir durum oluşuyor. Burada ise 2, 4, 5 faktöriyel bölü 4 tane bir özdeş olduğu için 4 faktöriyel diyoruz. Yani 5. Burada ise 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel yani 6. Burada ise yine bir durum var arkadaşlar özdeş oldukları için. Toplamda 11, 12, 13 farklı şekilde 6. basamağa ulaşabilir. Binom sorusu bu açılımda sabit terim 80 ise a kaçtır? Klasik formülümüzü kullanacağız arkadaşlar. 5'in r'lisi x küpün 5 eksi r'ninci kuvveti a bölü x karenin r'ninci kuvveti diyoruz. Şimdi sabit terim dediğine göre sabit terimde x'li ifade olmayacak. Yani x'in kuvveti ne olacak? 0 olacak. Ben buradan sadece x'leri çekip alıyorum şimdi. X üzeri bu nedir? 15 eksi 3r. Bu nedir? Payda da olduğu için x üzeri 2'nin r'ninci kuvveti 2r olacaktır. Tabanlar aynı. Arada bölme var. Çıkarma yapıyoruz. 15 eksi 5r olacak. Şimdi bunun sabit olması için x'in yok olması lazım. Yok olması için de kuvvetinin 0 olması lazım. O zaman r ne geldi? 3 geldi. Demek ki 5'in üçlü kombinasyonu yani ilk dördüncü terim sabit terimmiş arkadaşlar. X küp üzeri 2 5 eksi 3 çarpı a bölü x karenin 3. kuvveti eşittir ne olacak şimdi? 80. 5'in üçlüsü 5'in ikilisidir. O da 10'dur. X üzeri 6 çarpı a küp bölü x üzeri 6. Bakın x üzeri 6'lar gitti. Sabit terim oluştu. Ona da bölersek a küp eşittir 8'den a eşittir 2 olarak bulunacaktır. 36. Soruda A torbasında 2 mavi 4 beyaz. Şöyle yazalım arkadaşlar. 2 mavi 4 beyaz. B torbasında da 3 mavi 2 beyaz bilye vardır. B torbasından rastgele 2 bilye çekilip A torbasına atılıyor. Buna göre A torbasından çekilen 3 bilyenin de mavi olma olasılığı kaçtır? Önce B torbasından 2 bilye çekelim. Bakın A torbasından çekilen 3 bilyenin de mavi olması için A torbasında en az 3 tane mavi bilye olması lazım. Burada kaç tane mavi bilye var? 2 tane. Demek ki kesinlikle buradan bir tane mavi bilye gitmeli buraya. O zaman önce diyorum ki B torbasından bir tane mavi çekelim. 3'ün birlisi. Toplamda 2 bilye çekeceğiz. Bir tane de beyaz çekelim. 2'nin birlisi. Bölü. Toplamda kaç bilye var? 5. Toplamda kaç bilye çekiyorum? 2. Çarpı diyoruz. Şimdi bir tane mavi geldi buraya. Bir tane de beyaz geldi. Ben ne istiyorum arkadaşlar? 3 bilye çekeceğim A'dan. 3'ünün de mavi olmasını. O zaman 3'ün üçlüsü diyorum. 3 maviden 3 tane çektim. Bölü. Toplam kaç bilye oldu şimdi burada? 6 tane vardı. 2 tane daha geldi. 8. Yani 8'in üçlüsü olacak. Bu birinci durum. Veya diyorum B torbasından 2 tane bilye çektiğim için ikisini de mavi çekebilirim. Bu durumda 3'ün ikilisi bölü toplamda 5 bilye var. 5'in ikilisi diyorum çarpı. Şimdi buraya 2 mavi geldi artık arkadaşlar. 4 mavi oluştu. Ne yapmak istiyorum? 3 tane mavi çekmek istiyorum. 4'ün üçlüsü bölü yine 8 tane bilye oldu. 8'in üçlüsü olacaktır. Bu da ikinci durum. Şimdi bunları hesaplayalım. Eşittir 6 bölü 5'in ikilisi 10'dur. Çarpı 1 bölü 8'in beşlisi 56. Artı 3 çarpı 4 12 bölü 5'in ikilisi 10 çarpı 56 oluyor yine. Yani 18 bölü 10 çarpı 56. Şununla şunu sadeleştirirsek 9 kaldı. Burada 2'ye böldüğümüzde 28 kaldı. Yani 9 bölü 280 olarak olasılığımız bulunacaktır. Diğer sorumuzda bir okuldaki kız öğrencilerden %25'i, erkek öğrencilerden %10'u matematik dersinden bütünlemeye kalmıştır. Erkekler tüm öğrencilerin %60'ıdır. O zaman arkadaşlar erkeklere direkt 60 kişi diyelim. Kızlar da 40 kişi olsun. Kız öğrencilerin %25'i yani 40'ın %25'i nedir? 1 bölü 4'ünü alıyorsunuz 10'dur. 10 tanesi bütünlemeye kalmış. Erkeklerin de %10'u. %10'unu aldığınızda ne yapıyor? 6 yapıyor. 6 tanesi bütünlemeye kalmış. Rastgele seçilen bir öğrenci matematik dersinden kalmış ise bakın koşullu olasılık var arkadaşlar. Rastgele bir öğrenci seçiyorum ve bildiğim bir şey var, matematik dersinden kalmışlar. O zaman örnek uzayımız artık 40 artı 60'tan 100 değil, kalanlar olduğu için 16'dır. 16'yı yazıyoruz örnek uzaya. Erkek öğrenci olma olasılığı erkek öğrencilerden bütünlemeye kalanlar 6 kişi. Dolayısıyla 3 bölü 8 olarak cevabımız bulunacaktır. 38. soruda 2 zar ve 2 madeni para birlikte atılıyor. Paralardan en az birinin tura, zarlardaki sayıların da farklı olma olasılığı kaçtır? Aynı anda yapılan işlem ve arada V bağlacı var gözükmese de dolayısıyla çarpma işlemi yapacağız arkadaşlar. 2 zar atılıyorsa örnek uzayımız nedir? 36'dır değil mi? Burada tüm durumdan zarların üstüne gelen sayıların aynı olma olasılığını çıkarırsak daha kolay olacaktır. Yani 1, 1, 2, 2, 3, 3, nokta nokta 6, 6. Aynı gelenler 6 farklı şekilde olabilir. Toplam durum nedir arkadaşlar? 1'dir. 1 eksi aynı gelme olasılığı 6 bölü 36 yani 1 bölü 6, o da 5 bölü 6 yapacaktır. Zarlardaki sayıların farklı olma olasılığı. Peki paraların en az birinin tura gelmesi. 2 para atıyoruz. Örnek uzayımız 4 arkadaşlar. Ne olacaktır? Tura yazı, tura tura ya da yazı tura şeklinde olacaktır. Yani 3 şeklinde gelecektir. Arada V bağlacı olduğu için aynı anda yapılan işlemler bunları çarpıyoruz. 3 ile 6 sadeleşti. 2, 5 bölü 8 olarak Cevabımız gelecektir. 39. soruda iki zar birlikte havaya atılıyor. Üst yüze farklı sayıların geldiği bilindiğine göre toplamlarının 8 olma olasılığı kaçtır? Bakın yine koşullu olasılık arkadaşlar. Bilindiğine göre diyor. Üst yüze farklı sayılar gelmiş. İki zar attığınızda örnek uzay nedir? 36'dır. 6'nın karesinden. Üst yüze gelen sayıların aynı olması nedir? 6 tanedir. 36'dan 6 çıkarın 30 bizim örnek uzayımız olacak. Şimdi örnek uzayımız artık 36 değil 30. Çünkü koşullu olasılık. Bölü 30 diyoruz o zaman. Ne diyor? Toplamlarının 8 olma olasılığı üst yüze gelenlerin. Ne olabilir arkadaşlar? 2, 6, 6, 2, 5, 3, 3, 5 ya da 4, 4 olabilir. Bakın bu sorunun tuzak kısmı bu. 4, 4 olamaz arkadaşlar. Neden? Çünkü üst yüze gelen sayıların farklı olduğunu biliyoruz. Yani örnek uzayımızda üst yüze gelen sayıların aynı olma durumları yok. O yüzden 4, 4'ü alamayız. Ne olacaktır? 4 bölü 30 olacak. O da 2 bölü 15 olarak bulunacaktır. Ve geldik 40. soruya. Uzunluğu 16 santim olan bir cam çubuk yere düşüyor ve iki farklı yerinden kırılıyor. Kırılma sonrası meydana gelen 3 çubuk parçasının üçgen oluşturma olasılığı yüzde kaçtır? Bakın şöyle bir cam çubuğumuz var. Yere düşüyor ve iki farklı noktadan kırılıyor. Bunun her bir parçasına bir isim verelim. X, Y, Z diyelim arkadaşlar. Bu durumda X artı Y artı Z ne olacaktır? 16 santim olacak. Burada bize her bir parçanın uzunluğu hakkında bir sayı kümesi tanımlamamış. Yani tam sayı dememiş, doğal sayı dememiş. Dolayısıyla sayarak yapılacak bir soru değil bu. Ne olarak düşüneceğiz bize sayı kümesi verilmediği zaman? Reel sayı olarak düşüneceğiz. Reel sayı olunca da arkadaşlar aklımıza direkt alan gelecek. Yani alan üzerinden olasılık tanımlamaya çalışacağız. Şimdi bu üç parça oluştu. Bu üç parçayla ne yapacağız? Bir üçgen oluşturmaya çalışacağız. Üçgen oluşturmanın temel kuralı nedir? Üçgen eşitsizliğini sağlaması. Mesela z sayısı yani z kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarının mutlak değerinden ise büyük olmak zorunda. O zaman x artı y büyük z olacaktır. Ve z'yi şurada yalnız bırakırsak z eşittir 16 eksi x eksi y olacaktır. Yerine yazarsak arkadaşlar x artı y büyük 16 eksi x eksi y. Bunları karşıya atarsak 2x artı 2y büyük 16 ve 2 parantezini alıp 2 ile de sadeleştirirsek x artı y büyük 8 gelecektir. Bakın x ve y'ye bağlı bir eşitsizlik elde ettik. Bir eşitsizlik daha elde edersek alan kurabiliriz koordinat düzleminde. O da nasıl olacak? 3 parçaya ayrıldığına göre cam çubuk şu z'nin de bir uzunluğu vardır değil mi? Çok küçük parça bile olsa 0,1 santim bile olsa bir uzunluğa sahip. Z bir uzunluğa sahipse arkadaşlar bunu karşıya atıp 16'dan çıkardığınızda karşı tarafta 16'dan küçük bir sayı oluşur. Demek ki x artı y 16'dan küçük olacakmış. Son olarak üçgen eşitsizliğinde biz z için kurduk ama y için de aynı şey geçerli değil mi? Mesela y de x artı z'den yani diğer iki kenarın toplamından küçük olacak ve x de diğer iki kenarın yani y artı z'nin toplamından küçük olacak. Ve biz bunlarda ayrı ayrı mesela şunda z yerine şunu yazarsak y küçük x artı 16 eksi x eksi y şeklinde oluşacaktır. Buradan eksi y'yi buraya attık. X'ler gitti. 2y küçük 16'dan y küçük 8 gelecek. Aynı şekilde şurada da z yerine bunu yazarsak x küçük y artı 16 eksi x eksi y. Y'ler gitti. Eksi x'i buraya attım. 2x küçük 16'dan X küçük 8 gelecek. Bakın bunların hepsini şimdi koordinat düzlemine yerleştirelim. X artı y eşittir 8 gibi düşünün. X'e 0 verin, y'yi 8'de kesecek. Y'ye 0 verin, x'i 8'de kesecek. Yani şu iki nokta üzerinden geçen doğru arkadaşlar bu. Ama eşitsizlik olduğu için bunun belli bir bölgesi taranacak. Ona birazdan geleceğim. Burası 8, burası da 8. Artı y 8'den küçük olmak zorunda. Yani y maksimum şu y eşittir 8 doğrusuna kadar çıkabiliyor. X de 8'den küçük olacak. Yani x de maksimum şu x eşittir 8 doğrusuna kadar gelebiliyor. Bakın tam burası nedir? X'in ve y'nin 8 olduğu yerdir değil mi? 8, 8, 16 yaptı. X ve y 16'dan küçük olacak. Demek ki sınır noktası burası. O zaman bunu da x artı y eşittir 16 olarak düşünürseniz x'e 0 verdiğinizde y 16, y'ye 0 verdiğinizde x 16. O zaman bu doğru da şöyle olacaktır arkadaşlar. Bu da x artı y eşittir 16 doğrusu tam şu noktadan geçecektir. Şimdi bakın x artı y büyük 8 demek şu doğrunun üst kısmını tara demek. X artı y küçük 16 demek bu doğrunun alt kısmını tara demek. Ama aynı zamanda y küçük 8 var bakın. Yani şunun alt kısmı ve bunun sol tarafı x küçük 8. Bu dördünün kesişimi şu bölge oluyor arkadaşlar. Bakın zaten x artı y büyük 8 ile küçük 16'nın arası şurası oluyor. Yani şu ara parça. X küçük 8, y küçük 8 ile de bu ara parçayı kesiştirdiğinizde burası oluşuyor. Şimdi reel sayı olduğu için bakın bu aralıktaki her nokta bize şu üçgeni oluşturtacaktır. Bu alanı nasıl buluruz? 8 çarpı 8 bölü 2 değil mi? Burası dik üçgen. 8 çarpı 8 bölü 2'den 32 olarak bulunacaktır. Yani benden istenen yer burası. Olasılık yapacağız arkadaşlar. Tüm durumu bulmam lazım. Tüm durum nedir? Şu dik üçgenin olduğu yerdir. Yani x artı y küçük 16 şu parça. Uzunluklar negatif olamayacağı için bu tarafa geçmenin bir anlamı yok. O zaman 16 çarpı 16'dır değil mi? Şu kestikleri noktalar çünkü 16. 16 çarpı 16 bölü 2. Bu da ne yapacaktır? 128 yapacak. O zaman istenen bölü tüm durum eşittir 1 bölü 4 olacaktır. 1 bölü 4 demek de %25 demektir. Bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Görüşmek üzere.